Abi gel. Tamam. Şu tarafta yalnız dur. Şöyle koyalım bir ayakkabıları çıkartırız. Dur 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 gel. Gel gel bir koyalım yere. Gel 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 gel.
Yavaş.
Çağatay.
Allah.
Ay, Çağatay çocuğum bu ne?
Ha. Bu artık kazan yakma derdine son Rukiye Sultan. Sana şofben aldım.
Ah kendi başı. Babanın haberi var mı?
Aa.
Kızacak gene Çağatay'cığım.
Niye kızıyor canım, parasını abim veriyor.
Daha vermedi ama.
Aha ama vereceğiz abi, sen rahat.
Yok yok biz alamayız kardeşim. Babamızın haberi olmadan alamayız. Bakma sen çocukların işine öyle olmaz. Cık, alamayız Çağatay.
Anne bak, bu şofben ya şimdi alınacak ya da bir daha uzun süre sıcak su mucak su yok sana. Tamam mı? Çünkü babam ne yaptı şeyi video için hayır olmaz dedi, olmaz dedi. O yokken video geldi, ne oldu şimdi başından kalkmıyor.
Evet.
Ben o yokken şimdi şofbeni şey yapalım ondan sonra şey yap, sen şey yapma. Babam şey değil ki bunu şey yap. Sen şimdi karar ver. Bu şofben kalsın mı gitsin mi?
Ay kalsın madem.
Hay! Abi şu şey banyoya alacağız bunu, tamam mı?
Ay.
Yalnız parası...
Abi vereceğiz, abim verecek. Hatta bu dursun abi, sen şimdi şey yap, onu sökmeye başla.
Tamam.
Tamam mı? Bir bak içeriye.
Bir bakayım.
Ay vallahi billahi kardeşim. Buyurun buyurun şu kapı.
Baba.
Otur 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 ya otur.
Buyur baba.
Ya bana bak. Sen iş kurmadın mı ya? Senin ne işin var kahvede?
Ha butiği bekliyorum baba. Bir adamla görüşecek bir şey. Refik babama bir çay.
Butiği niye bekliyorsun?
Bir iş bağlayacakmış. Almanya'ya ihracat yapan biri varmış.
Kiminle? Kim o? Neyin nesi?
Butik tanıyor ben bilmiyorum baba işte ihracat yapıyormuş Almanya'ya. Onunla görüşeceğiz.
Ya sen butiğe ne bakıyorsun ya? Bu ya oğlum butikle iş yapılır mı ya? Ya kelin ilacı olsa kendi kafasına sürer.
Bilmiyorum da bayağı iş bağlıyor baba butik.
Ya bizde yemek yiyen adam ne oldu? Hani geldi yemek yer dedi, bir şatafat matafat falan karşıladık ettik konuştuk. Ne oldu adam?
Hayri Bey.
Neyse işte ya ayrı ha ayrı ayrı. Ha. Ne oldu? Yok o günden beri yok kayıp adam. Ya sen butiğe ne güveniyorsun ya? Ya butik büyük sahtekar ya. En büyük sahtekar butik ya. Sen butik bak işi iyi bağlıyor. Ondan sonra ipleri sen alacaksın hele. Yoksa malı mundar ediyor ya. Mundar oluyor ya. Hemen eline alacaksın. Bak Dur ben sana bir şey... Aa dur ya. Ben sana bir kıyak yapayım ya. Dur oğlum. Beni götür ben konuşayım ya. Ben çok iyi iş bağladım. Hayatım boyunca acayip ne işler bağladım ben ya. <laughs> Çok iyi konuşuyorum. Konuşmak çok önemli. En önemlisi konuşmak. Ya şimdi bak öyle bir durum var ki. Şimdi böyle işe çok talipli gibi yanaşmayacaksın. Yani şöyle çok da umurunda değilmiş gibi yapacaksın. Fakat saygıda da kusur etmeyeceksin. Çok ince böyle, çok ince bir ayardır o. Onu yaptığın zaman yırtarsın yani. Çok işte onu ben çok iyi yaparım. Nedense o işte Allah'ın verdiği bir şey o bana. Onu ben çok iyi yapıyorum ya. Dikkat ediyorum kendime. Çok acayip yapıyorum onu. Yani ben gelim seninle o adamla beraber konuşmaya.
Adam butik bulsun, ben haber vereyim o zaman size.
Yo, ben gelim ya, ben gelim. Ben konuşayım ya. Çok iyi iş. Anladın değil mi anlattıklarımı?
Tabii tabii.
Abi? O çok önemli çünkü.
Refik, çayı ne oldu babamın?
Abi ben de tam sana geliyordum.
Hayırdır Çağatay?
Ya abi şofben işini tabii halledecek içeride ama önce şeyi istiyor.
Ne istiyor?
Parayı.
Ha tamam canım, kolay, onu hallederiz. Şu an üstümde yok, ben bankadan çeker veririm. Sen başla ustacığım.
Kusura bakmayın, para olmadan başlamam.
Diyorsun.
Hı hı.
Güzel abicim bak. Yerimiz belli, yurdumuz belli. Kaçmıyoruz değil mi yani? Bankadan çekip vereceğiz. Şu an üzerimizde yok. Annemize bir jest yapalım diyoruz. Sen annemin önünde benimle pazarlık yapıyorsun ya. Sen başla işini hadi.
Olsun olsun. Hadi bakalım, hadi kolay gelsin.
Hadi.
Ay. Ahmet valla hiç gerek yoktu. Niye zahmet ettin be çocuğum? Ay.
Vardı vardı. Çok gerekliydi.
<laughs> Canım.
Annem. Ya öyle şeyler söylüyorsun bak, kırılacağım ama ya. Aşk olsun anneciğim. Lafım olur. Böyle şeylerin lafı olmaz. Sen her şeyin en güzeline, en iyisine layıksın. Anneciğim benim.
Ay.
Keşke imkanımız olsa da senin elini sıcak sudan soğuk suya koymasak anneciğim benim.
Ay yerim. Ay canım benim. Ay kurban olurum. Kurban olurum. Ay benim güzel çocuklarım benim. Ay ikisini nasıl düşürürüm? Annesini nasıl düşürürüm?
Abi parayı abim verdi ya, sen ona sarıl yani.
<laughs> Nasıl işin gücün iyi mi senin? İşin gücün iyi mi? Boş ver sen onu.
İyi anneciğim, iyi idare ediyoruz. İyi. Bugün bir işte iş adamı gelecek, onunla görüşeceğiz.
Ha, güzel güzel yemekler yapayım mı? Çağıralım mı akşam yemeği onu da?
Yok anneciğim, artık pastanede görüşelim. Sana zahmet vermeyelim. Butiğin dediğine göre çok önemli bir ihracatçı mıymış neymiş bakalım işte o işi bağlarsak biraz daha rahat edeceğiz işte inşallah.
Hadi hayırlısı olsun Allah. Allah'ım işler güçler de yaparmış Allah annesinin. Annesinin güzeli. Oh.
Anne yapma böyle ya.
Ay.
Yapma böyle, küçük çocukmuşum gibi seviyorsun beni anne. Her yerde yapıyorsun. Milletin önünde yapıyorsun. Sokakta yapıyorsun. Yapma böyle anne çocuk.
Yaparım ne var? Yaparım. Allah Allah çocuğum değil misin? Yaparım. Yaparım işte yaparım. Ona da yapıyorum. Yapmıyor muyum sana da?
Sökmüyor mu bu ya? Niye ses gelmiyor?
Söküyor söküyor bir yandan uğraşıyordur çocuğum Allah Allah.
Ay ben Erol Büyükburç'u çok beğenirim.
Ben de öyle.
Ay hep ondan imza almak istemiştim ama bir türlü kısmet olmadı. Sizden alabilir miyim?
Ne demek, tabii seve seve.
Ay ne hoş değil mi?
Ben de alabilir miyim?
Memnuniyetle isimleri alayım.
Belgin Erdoğan.
Belgine sevgilerle falan.
Muzaffer!
Efendim canım.
Ay ne yapıyorsun hayatım burada?
Hayranlarıma imza veriyorum Necla. Belgine sevgiler. Sizin neydi?
Mine.
Ay, teşekkür ederim.
Mine Hanım'a. Sen de istiyor musun?
Ay.
Mine Hanım'a.
Hadi tamam. Tamam imzaysa imza tamam.
Çok teşekkür ederim.
Hadi yürü.
Ne güzel ya Rukiye abla. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol canım, sağ ol.
Artık tam işim bitsin de şöyle konu komşu bir hayırlamaya geliriz.
Gelin, vallahi beklerim. Ne zaman isterseniz.
Ama düşündüm de artık sizden bize su da çıkmaz hiç.
Niye ayol?
Ya niye olacak Rukiye abla? Sıcak suyunuz var, ne güzel açar açar durursunuz.
Aşk olsun kardeşciğizim, sen söyle benim işim vardı. Bütün suları kapatırım ben evde, ne olacak?
Evet.
Hayırdır, niye geldin ki? Sen ne oldu, niye geldin?
Aa, eve gelirken sana mı soracağım ya? Senden izin mi isteyeceğim?
Yok da hani muhtarlıkta işlermişler.
Allah Allah. Ne? Bu ses ne?
Ha, hangi ses?
Tak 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 diye ses var ya. Nereden geliyor?
Aha.
Nereden o ses nereden geliyor?
Baban gelmiş.
Geldi sağ olsun.
Ne Fehmiciğim?
Bir iş mi çeviriyorsunuz siz yine? Bu ses nereden geliyor?
Yok.
Üst kattan geliyor bu ses ya. Ne yapıyor?
Ha.
Nurten ablalar bir şey mi yapıyor? Üst kattan geliyor.
Ha.
Yok ya, yakından geliyor ses. Aa.
Üst kat çok yakın. Fehmiciğim oradan hemen. Onda demek tadilat falan varsın.
Kesildi zaten.
Ha.
Haydi bakalım.
<laughs>
<laughs>
Muhtarlığın anahtarı nerede ya?
Ha canım. Evet, şurada şurada. Burada Fehmiciğim. Buyur canım. <laughs>
Ha, tamam güzel. Dur bakalım.
Tamam. Nereye? Nereye sen nereye?
Şey ya, tuvalete.
Yok yok olmaz. Tuvalet olmaz.
Niye olmasın ya? Sıkıştı Rukiye.
Olmaz çünkü Tuz ruhu döktüm ben oraya. Nasıl kötü kokuyor. Havalandırması da olmaz şimdi. Köfene olur.
Olsun ya, Allah Allah, sıkıştım ya, çok fena acayip sıkıştım.
Fehmi'cim olmaz. <laughs> Değil mi?
Baba, ya şey, bir şey demem lazım sana.
Ha. Tamam ben bir tuvalete gideyim geleyim, ondan sonra söylersin ya.
Ha, yok, bir şey diyeceğim sana. Konuşmamız gerekiyor bizim.
Ah.
Tamam ya, ben bir tuvalete gideyim geleyim, ondan sonra konuşuruz, Allah Allah, acelesi ne?
Tamam. Ama bak çok önemli demek ki bu kadar, yoksa ben çocuğum tanıyorum. Bak gözlerinden beri çok önemli bir şey söyleyecek. Hadi siz bunu dışarıda konuşun o zaman.
Evet. Baba gel dışarıda sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Dışarıda konuşun en iyisi. Hadi bir.
Ya tamam da oğlum, şu tuvalete gideyim geleyim ya.
Ya olmaz baba şurada.
Ya idrar tahlili mi yaptıracaksın? Ya, dolu mu olmam lazım ya, Allah Allah.
Baba ya.
<laughs>
Çok güzel espri oldu.
İdrar dolu.
Ya bazen çok güzel yapıyorum ya, değil mi?
İdrar
Ay Allah.
Ya vallahi çok acayip espri yapıyorum.
tahlili oldu.
Bazen çok iyi tutturuyorum ya.
Baba ya. Hadi gel çıkalım dışarıya.
Allah Fehmi'cim.
Ya tamam da ben bir...
Dolu olmam mı idrar tam?
İdrar tahlili. Ay kim bilir aklına gelmedi.
Ay baba ya.
Affedersin yenge, bir bardak su rica edecektim.
Rukiye, Çağatay, bu adam kim ya?
Canım.
Şeyi soruyor, abiyi soruyor babam.
Abi ama beyefendi şey yaptı Fehmi. Ahmet'in çalışacağı arkadaşmış ya bu. Aa geldi kapıyı çaldı. Nerede dedi Ahmet dedi. Hadi hemen kapıda mı kalsın? Tabii ki dedi. Buyurun dedik. Buyur ettik. Burada o Ahmet'i bekliyor Fehmi'ciğim.
Oo buyurun, buyurun ya, hoş geldiniz. Buyurun şöyle geçin ya. Buyurun, buyurun, buyurun. Lütfen, lütfen,
Buyurun, buyurun.
Buyurun
Haydi.
lütfen, lütfen, lütfen,
buyurun buyurun. Buyurun oturun
Haydi.
lütfen.
oturun kardeşim.
<laughs> Terliklerim var ya.
<laughs>
Hemen vereyim Çağatay'cığım. Sen abin neden çağırmıyorsun ama adamcağız bekliyor.
Niye çağırmıyorum? Hemen çağırıyorum abimi.
Hadi bakalım.
Ya hoş geldiniz ya.
<laughs> Babacığım.
Al canım beni.
Kusura bakmayın, sizi de beklettik. Buyurun. Evet, nasılsınız siz?
İyiyim, siz?
İyi, gayet iyi. İşler nasıl işler?
İyi Allah'a şükür. Tabii kış bitti, siparişler düştü biraz.
Tabii tabii. Siz tabii triko işi. Şimdi işe mevsime çok bağlı tabii. Acayip bağlı ya. Evet.
Bravo Fehmi'ciğim. Valla nasıl? Çok önemli değil mi? Mevsime göre çok önemli.
Çok önemli ya.
Senin lafın ne güzel söylersin sen onu. Doğru.
Eskisini ne yapacaksın yenge?
Neyin eskisi?
Eski kazakları diyor Fehmi'ciğim. Hani öyle zannediyorum ki onları söküyorlar. Eski kazakları tekrar şey yapıyorlar, onu soruyor herhalde. <laughs>
Aa, evet.
Ben kalkayım. Bir iki yere daha uğrayacağım da ben.
Ha.
Yo, Ahmet şimdi gelir ya. Birazdan gelir Ahmet.
Evet evet.
Ahmet şu parayı getirecek olan arkadaş değil mi?
Aynen aynen kardeşim, evet evet. Aynen.
Şimdi bir dakika. Ahmet para mı verecek?
Tabii verecek.
Olur mu ya? Benim bildiğim Ahmet sizden para alacak. Benim bildiğim öyle.
Yok. Fehmiciğim bizim anlamadığımız şeyler bunlar. Adı üstünde alışveriş, biri alıyor biri veriyor, bir şeyler oluyor. Ticari bir şeyler bunlar, anlamayız ki biz bunları yani.
Allah ne biçim bir anlaşma yapmışlar, hiçbir şey anlamadım ben ya.
Peşin. Peşin fiyatına indirim de yaptık.
Heh, bak ne güzel.
Ben hiçbir şey anlamadım. Neyse ya. Ben bir tuvalete kadar gideyim geleyim.
<laughs> Misafirin yanında.
Aşk olsun abi ya.
Abi eve gelmen lazım.
Ne oldu be oğlum?
Ya şofbenci geldi, tam işini bitirmemişti. Babam girdi. Dedi ki bu şofbenci abimin ortağı dedik.
Ya niye öyle söylüyorsunuz oğlum?
Ya ne bileyim iş bitmemişti daha, yarım iş, babam geldi. Taş koymasın filan falan, ne oluyor ne bitiyor öyle söyledik işte, gel.
Allah Allah.
Dur ya ben de geleyim. Ortak seyyar bir işe yarar gerçek olur.
Valla oğlum diye söylemiyorum fakat bizim Ahmet çok çalışkan çocuktur. Yani tuttuğunu koparır ya.
Yo, bizim ürünler sağlamdır. Kopmaz öyle kolay kolay.
Ben siz olayı anlamadım yani.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Vay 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 vay, ortak da gelmiş Hakkı abi, hoş geldin abi.
Hakkı mı?
Hakan. Hakan.
Ha?
Hakan abi. Hakan abi.
Getirdiniz mi paramı?
Ne parası ya?
Şş, tamam. Tabii tabii hallediyoruz, hallediyoruz. Çalışıyoruz, hallediyoruz.
Ya Hakkı abicim sen de ne para göz çıktın abi ya. Böyle bir şey olmaz ki ya. Vereceğiz dedik ya. Param bizde kalmaz. Şimdi Fehmi abicim durumu ben anlatayım size. Şimdi ticaret bu, hani bu şeylerden çok anlamazsınız siz abi. Ben şey yapayım abi. Şimdi biz Hakkı abiyle konuştuk. Ondan sonra bizde nasıl olur?
Hakan.
Hakan abiyle. Hakan abi.
Pardon Hakan abiyle konuştuk. Önce iş, sonra para ve fiş demişler değil mi abi? Biz önce bir iş yaptıralım, ondan sonra gerekeni vereceğiz, halledeceğiz diyorum ama hiç anlamak istemiyor. Yani o %30 diyor, biz %25 diyoruz. Lig şeyi yapılır mı ya Hakan abi?
Ahmet,
Baba.
sen 2 dakika gelsene şöyle.
Tabii.
Gel gel şöyle. Oğlum bu butik Ali'yle iş yapılmaz ya. Sen niye bunu etrafında dolaştırıyorsun ya?
Ya adamla nasıl konuşuyor? Adamla konuşacak, nasıl konuşacağını bilmiyor ya.
Haklısın baba.
Yani kimle nasıl konuşulur, ne yapılır, nedir hiç haberi yok bunun.
Sen merak etme, ben hallederim. Babacığım şey yapın, siz rahatınıza bakın. Çıkın, gezin, dolaşın.
Olur mu ya? Nasıl çıkayım? Nereye çıkayım? Nereye dolaşayım ya? Bu butik Ali bu evdeyken bu işi bozar ya. Bunu hiç bırakmamak lazım. Olur mu?
Ben merak etme, ben hemen yolluyorum. Hemen, hemen, hemen gönderiyorum ben.
Abicim siz şey etmeyin Fehmi abi, şimdi onu idare edin biraz, biz gerekeni...
Evet Butik, çok teşekkür ederiz.
<coughs>
Gerisini ben hallederim abicim. Sen şimdi gidiyorsun.
Evet tabii. <clears throat> Abi dediğim gibi bizim mallarımız gayet kaliteli mallar. İsterseniz mallarımızı Almanya'ya, Belçika'ya, Fransa'ya satabilirsiniz, şey yapabilirsiniz.
Tamam, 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 tamam.
Fehmi abicim hayırlı işler, bol güneşler. Kusura bakmayın. Bugün sizin biraz rahatsız ettik. Karşınızda iş konuştuk, güç konuştuk. İş dünyası böyle bir dünya işte abi. Ne yaparsınız? Tabii haliyle. Ayakkabılarımı abi aldım.
Hala konuşuyor Ahmet ya.
Ayakkabılar kaldı ondan baba. Gönderdim, gönderdim.
İş dünyası tabii sıkıcı.
Ya eğer şu para işi tamamsa işimin başına gideyim.
Olur mu ya? <laughs> Hiç konuşamadık sizinle böyle adam gibi oturup. Nereye gidiyorsunuz?
Banyo ya.
Tabii tabii tuvalet tabii ihtiyaç bir yerde. Buyurun ben göstereyim size. Buyurun. Buyurun.
Ya.
Buyurun Hakan Bey değil mi?
Oh ya. Evet.
Buyurun bu taraftan.
Buyurun buyurun. Sen göster Ahmetciğim. Hadi bakalım.
Rukiye,
Efendim Fehmi'ciğim.
siz ne çeviriyorsunuz?
Ne çevirelim vallahi? Hiçbir şey.
O adam Ahmet'le iş görüşmeye gelmemiş miydi?
Öyleydi, öyleymiş yani.
O adam 2 saattir banyoda ne yapıyor?
Yenge. Bu eski boruları nereye koyayım?
Rukiye, ya bu bizim kazanın boruları değil mi?
Evet Fehmi'ciğim.
Nereye gidiyor bunlar?
Babacığım borulardan başladık. Artık o eski kazandan <laughs> kurtuluyorsunuz.
Şofben aldık baba. Abim aldı.
Estağfurullah.
Kime sordunuz?
<laughs> Şimdi şöyle heves etmişler Fehmi'ciğim. Çocuklar heves etmişler.
Rukiye, sen sus. Sen sus, birazdan sıra sana da gelecek.
Ya bir arkamı dönüyorum hemen iş çeviriyorsunuz ya. Bir de bu adam kim diyorum bana yalan söylüyorsun.
İşim bitti, ben gidiyorum abi.
Bir dakika bir dakika dur kardeşim dur. Sen git o bizim eski kazanı yerine tak. O taktığın zımbırtıyı da sök götür.
Babacığım ama bak hazır takıldı. Parasını da hallettik bir şekilde dursun.
Gerek yok oğlum. Bu eve bir şey lazım olursa ben kendim alırım. Sen git kendi evine tak o termosifonu mu, şofbeni mi ne takacaksan tak.
Ya baba kalsın işte ya ne olur.
Sus oğlum, sus. Bu eve bir şey gerekirse ben alırım. Bu evi 40 yıldır ben idare ediyorum ya. Bu evin bir planı var, bir bütçesi var. Her gördüğümüz şeyi alacak halimiz yok ya. Ne gerek var? Hadi kardeşim hadi. Sen git bir yandan tak onları. Senin de alacağın olsun Rukiye. Yani çocuklarla bir olup benim arkamdan iş çeviriyorsunuz. Ya Rukiye sana güvenmeyeceğim de kime güveneceğim ben ya? Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Anne ya.